Bir görsen tiril tiril titrediğimi, belki de halime çok güleceksin. Bir hayal avcısı olduğumu sanıp sen hala bir çocuksun diyeceksin. Yüreğimde çalan kemanlara rağmen geldiğin yere dön diye bana tenha sokakları göstereceksin. Önce dinle, sonra yolla beni. İçim bir arı kovanı, içimde arılar uğuldaşıyor. Nereye çekip gitsem ey sevgili, hayalin benimle yaşıyor. Gitmek için gelmedim bu gece. Al beni içeriye, ister sevgilim de gönendir beni, ister esirim de vur zincire. Birazdan ay doğacak. Ayak sesleri yaklaşıyor.